Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Derya Yanık, ihtiyaç sahibi hanelere yönelik hayata geçirilen doğalgaz tüketim desteğinde ödemelerin başladığını açıkladı. Ödemeler iki taksit halinde yapılıyor. Bakan Yanık, ihtiyaç sahibi hanelere sağlanan kömür yardımının yanı sıra hayata geçirilen doğalgaz yardımı kapsamındaki ödemelerle ilgili bilgi verdi. Doğalgaz tüketim desteğine başvuruların on sekiz Şubat tarihi itibarıyla başladığını belirten Bakan Yanık, başvuruda bulunan ve Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakıflarımızca hak sahipliği onaylanan iki yüz otuz bin hanemize senelik desteğimizin birinci taksiti olarak toplamda seksen virgül beş milyon T L'lik destek verdik, dedi. Doğalgaz tüketim desteğine başvuruların e-Devlet sistemi üzerinden devam ettiğini hatırlatan Bakan Yanık, başvuru süreci tamamlanan hanelere ödemelerin süreceğini söyledi. İhtiyaç sahibi olan, doğalgaz altyapısı bulunan altı yüz kırk yedi ilçe, beldede ikamet eden ve doğalgaz abonesi bütün vatandaşların destekten yararlanabildiğini ifade eden Bakan Yanık, şunları söyledi. İhtiyaç sahibi hanelere yönelik hayata geçirdiğimiz doğalgaz tüketim desteğinde ödemelerimiz başladı. Isıl harita baz alınarak belirlediğimiz destek tutarımız dört yüz elli teralitre ila bir virgül yüz elli teralitre arasında değişiyor.